Bayramlarda arkadaşlar mezarlık ziyareti. Mezarlarda yatan ölmüşlerimizi, akrabalarımızı ziyaret edelim. Çünkü onlar da bekliyorlar. Nasıl ki hayatta olanlar yakınlarının gelmesini bekliyorlar, değil mi? Bayramlarda mezarları ziyaret edelim. Yakın akraba mutlaka gidelim arkadaşlar. Bekliyorlar. Hocam ölü anlar mı, duyar mı, görür mü? Ölü anlar. Ölü duyar. Ölünün haberi olur. Kimin gittiğini, selam verdiğini, onunla konuştuğunu, başında Yasin okunduğunu, dua edildiğini hepsini biliyor. Hatta git babanla, ölmüş babanla, ölmüş dedenle dertleş mezarın başında. Anlat. De ki dede senden sonra böyle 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 oldu. Torunun şöyle yaptı, kızın şunu yaptı, oğlun bunu yaptı, işte köyde şöyle şöyle olaylar oldu diye onu anlatabilirsin. Tabii hepsini duyuyor. Hepsinden haberi oluyor. Tabii akrabalarının iyi olan amellerine seviniyor, kötü olan amellerine üzülüyorlar. Ölülerin bizden bir farkı yok. Sadece onlar toprağın altında, biz toprağın üstündeyiz. Acaba hangimiz daha karlıyız onu Allah bilir.